Yine mükemmel bir Almanya gününden. Ulan yağmur yağ yağ her yer yemyeşil oldu. Arkadaş yani ülkenin her yerinden su akıyor. Güneş gözükmüyor. Tabii siz Antalya'mıza kurban olun be falan diye böyle saçma sapan bir girişten sonra Türk ehliyetini Alman ehliyetine çevirmek birinci bölüm. Şimdi teorisi az çok var ama pratik sadece birinci bölümde şu anda. <laughs> O yüzden bu zaman içinde kendi kendini güncelleyecek bir seri olacak herhalde. 3 seride, yani 3 videoda bitiririm diye umut ediyorum. Şimdi öncelikle Türk ehliyetiniz Almanya'da 6 ay geçerli. Geldiniz, selamun aleyküm, aleyküm selam. Oturum izniyle vesaireyle alakalı değil bu 6 ay. Tamamen ülkeye girişinizle alakalı. Yani sınırdan geçtiniz ve sınırdan geçtikten sonra ki sınırdan geçiş tarihinizden sonraki 6 ay boyunca Almanya'da araba kullanabiliyorsunuz. Ya peki güzel kardeşim, niye sadece 6 ay kullanabiliyorum? Vallahi onu ben de bilmiyorum. Hani 6 ay sonra bildiğini mi unutuyorsun? Nedir? Anlamadım. Ya hiç kullandırma ya hepten kullandır. Neyse 6 ay sonra diyor ki babacığım sen bu ehliyetle artık araba kullanamazsın. Ne yapacağız peki? Sıfırdan ehliyet mi alacağız? Ona da diyor ki hayır, sıfırdan ehliyet almana gerek yok. Ne yapacağız? Senin Türk ehliyetini Alman ehliyetine çevirmen gerekiyor. Peki nasıl olacak bu Türk ehliyetini Alman ehliyetine çevirmek? İşte sınavları var vesairesi var ama diyor ki sen eğitim almak zorunda değilsin. Sadece sınava girsen, bu sınavlardan geçsen yeterli olur diyor. O yüzden de teori ve pratik olarak iki sınava sokuyor. Teori zaten bildiğimiz çoktan seçmeli sınav. Bu yani yaklaşık işte 1000 miydi? 1300 müydü? Öyle bir sorunun içinden 30 tane soru soruyor. Ve o 30 sorunun toplamıyla beraber siz değerlendirip geçiriyor ya da geçirmiyor. Diğer taraftan pratik sınav var. O pratik sınavda da işte evet sen yaya geçidinde duruyor musun? Kırmızıda durdun mu? Burada yanıp sönen şey nedir? Burada yol ver tabelası var. Emin misin? Bak yol veriyor musun? Falan gibi şeyler yapıyor. Peki bunun öncesinde ne oluyor? Hani bu sınavlar tamam. Ama öncesinde bu devletin şey gibi, siz Türkler nasıl diyor? Yok bayağı şey, dairenin adını unuttum ya. İşte bu ehliyetle ilgilenen diyeyim dairesine gidip Şunu diyorsunuz. Bu benim Türkiye ehliyetim kanki. Bu benim Türkiye ehliyetim. Ben bunu artık istemiyorum. Ben bunu Alman ehliyetine çevireceğim. Sonra siz bunu Alman ehliyetine çevireceğiniz için teslim ediyorsunuz ehliyetinizi. Ve arkada süreçler başlıyor. Sonra TÜV'den işte harçlar ödemeniz için evraklar geliyor vesaire. Tabii bu ehliyeti teslim ederken bir önceki adımda ehliyet kursuyla ya da sürücü kursuyla diyeyim, sürücü kursuyla anlaşmanız gerekiyor. Onlarla bir sözleşme imzalıyorsunuz. O sözleşmeyle beraber işte Türk ehliyetini, işte vesikalık resmi, işte pasaportun kopyasını vesaire gibi işleri, evrakları oraya teslim ediyorsunuz. Oraya teslim ettikten sonra da Türk ehliyetinizi ebediyen unutuyorsunuz. Unutuyormuşsunuz daha doğrusu. <laughs> Bir arkadaşım ekolü. Burada Türk ehliyetinizi unutuyorsunuz. Türkiye'ye gittiğiniz zaman Alman ehliyetinizi 6 ay kullanabiliyorsunuz. Fakat orada şöyle bir şey öğrendim. Türkiye'ye gitseniz ve 6 aydan fazla kalsanız Türk sisteminde, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin sisteminde sizin ehliyetiniz TC kimlik numarasıyla vesaireyle eşleştiğinden gözüküyor ve hani polis tarafında bir sorun olmayacağını öğrendim. Yine bir arkadaşım ekolü. Durumlar böyle. Sonrasında işte sınavlara gireceksiniz, eğitim alacaksınız vesaire gibi. Dediğim gibi bu birinci bölüm olsun. Sınavlarda başıma neler geldiğinde ayrıca anlatırım. Ulan adamlara bak ya. Neyse, hava güzel. Görüşmek üzere.